Beklenen kar yağmadı ama bazı sürücüler kış lastiklerini çoktan taktırdı. Ancak bu bir önlem değil, ölüme davetiye. Sıcak ve kuru zeminde yola çıkan aracın kaza riski çok büyük. Kış lastiğine bağlı kaza riskleri aslında çok da duyduğumuz bir şey değil ama öyle önemli detaylar var ki adeta hayati önem taşıyor. Çünkü ortalama asfalt sıcaklığı 7 ve altında olduğu zaman kış lastikleri performans sağlıyor ve o sıcaklık arttığı zaman işte risk tam da orada başlıyor. Birincisi fren mesafesini uzatır biraz. İkincisi sıcak zeminlerde kış lastiği çabuk aşılır. Bazı sürücüler için kış lastiği yılın belli tarihlerinde alışkanlık meselesi. Ancak araç sahiplerinin atladığı bir şey var ki kara kış henüz yüzünü göstermedi. Frenleme mesafeniz uzayacağına göre kış ortamında 10 metrede duracakken ortam ısındığı zaman bu mesafe 12, 13, 14 metrelere çıkacağından kaza riski de artacak. Bu durum elbette motosikletliler için de geçerli. Asfata yapışmaz, hmm. aksine daha çok e, kayar. Kış lastiğini motosiklette deniyoruz. Kış lastiklerimizle birlikte yola çıktık. Zemin normale göre daha sıcak ya bakalım kayacak mı? İşte sert fren yaptık ve bakın kayma işte bu şekilde gerçekleşti. Yani asfalt sıcaksa kış lastiklerinin tutunma oranı o derecede düşüyor. Motosiklette risk biraz daha fazla. Çünkü motosikletler biliyorsunuz iki teker ve dengeye giden araçlar olduğu için risk biraz daha fazla. Tutunamıyor. Kaza riskleri artıyor bu durumda.